Bugünkü konumuz insanın labirenti. İlginçtir. Labirent çağlar boyunca ta Tunç çağına kadar giden örneklerle bizim zihnimize kazınmış bir form. Labirent deyince hepimizin aklına bir açmaz, bir çıkmaz, bir kaybolulan yollar geliyor belki ama labirent hakkında konuşmadan önce ben sunumumuzdan örneklerle labirenti nerelerde görüyoruz onları bir göstermek istiyorum. Evet, ben böyle bir standart labirent başlığıyla başladım. Devam edelim hemen arka arkaya arkadaşlar. Örneğin burası Boston Koleji'nin bahçesi. Boston işte eğitim merkezi olan bir şehirdir ve bu kolejin bahçesinde bir labirent vardır. Çünkü eğitimin, kendine giden yolun sürecinin bir simgesidir labirent bu. Boston'daki eğitim kurumu için. Devam edelim. Bu günümüzden bir örnek. Hemen arkadan Stoacı filozof Kral Marcus Aurelius'un yaşadığı söylenen bir saraydan bir yerdeki bir çizim bu. Tintagel Sarayı diye bir saray. Buradan bir görüntü. Ya da Salzburg'da bir Roma villası, bu milattan sonrası aslında 400 yılları civarı. Gene bir değişik bir labirent ve ortasında bugünkü konumuz olan bir boğa figürü var. Devam edelim hemen arka arkaya. Orta Çağ'dan bir katedralde yer döşemelerinin hepsine bir labirent çizildiğini biliyoruz. Onu göremedik. Ama bu katedral çok önemli. Buradaki labirent figürü çok önemli. Orta Çağ karanlık bir çağ olmasına rağmen felsefenin, felsefi düşünmenin görünmediği zamanlara rağmen bu katedralde yer döşemelerine işlenen labirentin her bir kıvrımında anahtar olabilecek sözler ve simgeler, semboller döşenmiş. O kadar güzel ki insanın bu labirentte kaybolması mümkün değil. Bu görünen sembollerle, rehber sözlerle, bilgelik sözleriyle insanın kendine giden hac yolu olarak simgelenmiş ve çizilmiş labirent. Hac aslında kendindeki en kutsal olana yürünen yolu ifade ediyor. Bu da bizim labirent sembolümüzün, mitosumuzun geçtiği söylene gelen Knossos Sarayı'ndaki bir duvar resminde alınan bir figür. Burada da işte Knossos Sarayı'nın kralının iki kızı ve labirent ve içinde canavarla uğraşan cambazlardan söz eden bir figür.